Muğla Uluslararası Gençlik Merkezi iki bin yirmi beş yaz döneminde sunduğu zengin içerikli faaliyetlerle gençlerin ilgi odağı haline geldi. yirmiden fazla branşta yaklaşık bin sporcuya hizmet veren merkez, hem sportif hem de kültürel alanlarda dolu dolu bir program sunarak gençlere unutulmaz bir yaz yaşattı. Basketbol, voleybol, futbol, masa tenisi, bilardo ve satranç gibi fiziksel aktivitelerin yanı sıra kitap okuma, resim çizme, müzik, din kültürü, felsefe, matematik, robotik ve kodlama gibi eğitsel ve sanatsal atölyelerle gençlerin çok yönlü gelişimi destekleniyor. Merkez sadece bir spor alanı değil, aynı zamanda düşünsel, sanatsal ve teknolojik becerilerin de geliştiği bir buluşma noktası olarak dikkat çekiyor. Bu yılki yoğun katılımdan büyük memnuniyet duyduklarını belirten Gençlik Merkezi Müdürü Muhammet Ülgen, Merkez T V'ye verdiği röportajda şunları söyledi. Bu sene oldukça fazla branşta, oldukça fazla sporcuya hizmet vermekten mutluyuz. Burası siz, çocuklar ve gençlerin evi. Her zaman bekliyoruz.
Merhaba, Muhammet Ülgen, Muğla Uluslararası Gençlik Merkezi Müdürü. Bu yaz Uluslararası Gençlik Merkezi'nde açmış olduğumuz yirmi farklı atölyeye bine yakın öğrencimiz katılım sağlamıştır. Bu atölyelerde spordan sanata, bilimden teknolojiye, her alanda gençlerimizin gelişimine katkı sağlıyoruz. Sadece atölyelerle, dersliklerle değil, sosyal etkinliklerle, il içi, il dışı gezilerle, uluslararası projelerle gençlerimizin her daim fırsatlar sunuyoruz. Muğla'da yaşayan tüm gençlerimizi Muğla Uluslararası Gençlik Merkezi'ne bekliyoruz. Burası sizin evinizdir.
Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde faaliyet gösteren merkez, yıl boyunca aktif kalsa da özellikle yaz döneminde sunduğu atölyeler ve kamp programlarıyla yoğun talep görüyor. Eğitimciler ve gönüllü liderler eşliğinde yürütülen etkinlikler sayesinde gençler hem sosyal becerilerini geliştiriyor hem de eğlenerek öğrenme fırsatı buluyor. Katılımcı gençlerden gelen geri bildirimler ise oldukça olumlu. Çoğu genç burada yeni arkadaşlıklar kurduklarını, farklı alanlarda kendilerini keşfettiklerini ve yaz tatilini verimli geçirdiklerini dile getiriyor. Veliler de merkezin güvenli ve eğitici ortamından memnuniyet duyduklarını belirtiyor. Muğla Uluslararası Gençlik Merkezi yaz döneminin sona ermesine kısa bir süre kala hala etkinliklerine aralıksız devam ediyor. Kayıtların her dönem yenilendiği merkeze ilginin önümüzdeki dönemlerde de artarak sürmesi bekleniyor.